Hepinize selam arkadaşlar. Sizler bu videoları çok seviyorsunuz. Ben de çekerken çok eğleniyorum. Yani bacımızın actionlarıyla uğraşmasak olmaz zaten. Ama video geçmeden önce aşağı taraftan abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet bacım kız. Kız sen o ne öyle? Etekle gitmiş köye. Kafasına da kemik taşıyor. Yemin ederim bu Çinlilerin yapacağı şeyleri bilmiyorum artık. Ha, abi de diyor ki bu ne diyor. Bu nereden aldı sen bunu diyor. Köyde de topuklu ayakkabısı da eksiksiz kalıyor. Şuna bak. Kırılacak düşecek şimdi. Bacım. He, onları bir güzel yıkıyor. Ne yapacak şimdi ben bunu, bunu yer miydiniz siz, yorumlara yazın ama ben şahsen yemezdim. Gerçi biz bunları yiyoruz herhalde. Neyse. Afiyet olsun. Kız bütün her şeyini yedin ha. Teyzeye geldi, amcaya bak. Nasıl seviniyor. Benim kızım diyor, hamarat diyor. Kız ne hamaratı. Sırtında kemik taşıyorsun. Utanmasan beni taşıyacaksın. Neyse. Bir kilo da sebze falan atacak diye düşünen ben baharata boğdu kemiği. Afiyet olsun bacım, ne diyeyim artık. Kemik suyu. Ee, bunu sıyıracağım demeyin bana. Yok, onu sıyırmayacakmış. Bu kemikleri ne yapacak bu? Kız yemin ederim yemediğim bir tek ben varım ha. Bunu biliyorum, tuz bu. İçinde yağla kavurdu tuzu. Nerede görülmüş yağla tuzun kavrulduğu? Ne koydu öyle? Gene baharatları atıyor. Şu meşhur baharatlar, yemin ederim. Hepimiz bir anlamadık şu baharatların ne olduğunu. İçine de kemikleri attı. Kız kemik çorbası gibi bir şey mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Bu kemik çorbası için fazla baharatlı. İnşallah kemik yemiyorlardır. Yani şimdi yalan yok, bekliyorum. Ha, içine ne atıyor? Bunda et yok ki. Ne yapacak bunu? Ha, bunu yiyecekler. Bacım ben size iki kilo et göndereyim. Böyle et mi olur? Ya Rabbim ya Resulallah. Neyse afiyet olsun bacım, bir yemediğiniz zaten biz kaldık. Evet, sıradaki bacımıza geçiyoruz. Evet, bacımız gene giymiş bir güzel topuklu ayakkabıları. Aha yılan var. Kız dikkat et. Aa, kafasından tuttu. Sanırsın Afrikalı. Bir de kıza gösteriyor, kadına. Ben diyor yılan toparladım diyor. Akşama diyor yılan yiyelim diyor. Bir yemediğin zaten biz kaldı. Neyse. Kız dikkat et, düşeceksin şimdi. Giydiği topuklu ayakkabılara bak ama. Aa, yemeyecekmiş, salacakmış. Ben bunu bekledim yiyecek diye. Ha, kırmızı başlıklı kız gibi nasıl yürüyor. Patlıcanları da aldı bir güzel. Kız dikkat et. Soğanlar. Hala topuklu ayakkabılarla var ya bir düşmedik. Düşse var ya ne gülerim ha.
Akşama normal bir yemek yiyecek herhalde. Kız ye, içme şöyle yerlerin suyunu. Neyse. Gene bağırıyor kadına. Anne diyor ben geldim diyor. Bak diyor dört tane patlıcanım iki tane de soğanım var diyor. Marketten almadım bedava diyor. Onların hepsi de orada dedi ha. Neyse. Kız ne biçim kesiyorsun öyle? Suyun içine at kararmasın onlar. Vallahi kararıyor. Ne yaptın öyle? Küçücük yaptı. Yenmez onlar öyle. Soğan, sarımsak. Kız o ne öyle? Et mi o? Vallahi ete benziyor. Çok merak ediyorum ne yapacak bu. Köfte gibi bir şey yapıyor herhalde. Köpeğe attı. Sanki sanırsın balığa atıyor. Evet bacım. O ne? Dolma gibi bir şey yapıyor bu. Güzel de şimdi yalan da yok. Yerim bak bunu. İçinde ne olduğunu biliyorum. Yerim ben bunu. Evet. Un bu. Yoruldun mu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gelinsin sen, yapacaksın tabii ki de. Kaynanan mı yapsın bu yaştan sonra? Baba baba. Kız güzel yaptın ha. Elinden de her iş geliyor maşallah. Afiyet olsun bacım. Bu sefer seni kâr ettim. Siz olsaydınız yer miydiniz? Yorumları yazın ha bunları. Afiyet olsun bacım. Evet, bu sefer de bacımız geldi gene işten. Evet bacım, hemen çantayı koyar koymaz dedi ki ben ayakkabılarımı değiştireyim. En azından ilk defa böyle yaptığını görüyorum. Neyse. Hemen ne yaptı o? Makineyi mi çalıştırdı? Bu ne makinesiymiş? Bizim ayakkabılıklarda böyle bir şey yok. E, elini yıkıyor. He, bir de havluladı. Havlu da ne biçimmiş ha? Bizim babaannelerimizin havlularını gibi değil. Bu ne? Hiç beğenmedim bunun görünüşünü. Sapsarı o ne öyle? Gene böcek yiyecek. Yemin ederim gece gündüz böcek yiyor bu da. Ne bu? Hayvan ama ne hayvanı anlamadım ben. kırk tane yumurta var en az orada. Hepsini bir günde yiyordur bu. He, böcekleri de koydu en üstünde. Bir de bir şey diyeceğim. Orada siyah ben mısır gördüm. İlk defa gördüm onu. Yemin ederim bu Çinliler her şeyi yapıyor. Her şeyi. Kız bu ne? Yağsız pişirme makinesi ama her şeyde. Bu ne böyle be? Yediği şeylere bak ama biz yemiyoruz bunları. Afiyet olsun bacım. İki dakikada bitirdin ha. Neyse. Hemen bulaşıkları da siliyor. O ne biçim yıkama, hiç de güzel yıkamadı ha. Benden size söylemesi.
O ne? He. Ocağı da böyle siliyorsun. Kız onun içine ne attın öyle? Vallahi bütün yağları çıkarttı. İşte bütün kaynaların gelin aradığı o gelin. Yağ olmayacak. Çamaşır makinesine de yirmi kilo ilaç attı. Yemin ederim iki sene olmadan o çamaşır makinesi püf oldu. He. Aynayı da bir güzel sildiğini zanneden yeni gelin. İşte güzel temizlemiyor ya bu. Evinde yaşanmaz bunun. Neyse. İyi bak gene tuvaletin birazını temizledi. İlk defa görüyorum yatak süpürgesini. Hayatım boyunca ilk defa görüyorum. He, gene koku sürüyor. Pis oldu demiyor da koku sürüyor üzerine. Ben bu kızı hiç anlamıyorum. Siz bu tarz videoların devamını istiyorsanız beni takip etmeyi ve yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.